Kulelerin ve kontların şehri Gent'e hoş geldik.
You wear me down. My actions won't be forgiven. When we first met, a simple text.
Bugün bana göre Avrupa'nın arkada kalmış, unutulmuş güzelliklerinden Gent'i gezeceğiz. Niye böyle söylüyorum? Aslında daha önce Gent'e geldik ve geldiğimiz zaman gerçekten çok büyülendik, çok etkilendik. Hatta nasıl bu kadar az biliniyor şaşırdık. Tabii sonrasında şeyi düşündük. O dönem çok fazla yurt dışı seyahatimiz yoktu. Ya acaba ilk gördüğümüz Avrupa şehirlerinden de o yüzden mi bu kadar etkiledi diye. Şimdi o merakla geldik. Gent bizi hayal kırıklığına mı uğratacak yoksa gerçekten çok etkileyici mi? Bu videoda aslında sizlerle beraber ben de bunu keşfetmiş olacağım. Bu arada şeyi de söyleyeyim ben. Hani hep söylüyor YouTuber'lar kanalımıza abone olun diye. Bu gerçekten önemli bir detay. Çünkü sonuçta bu videoları yaptığımız zaman daha fazla insana ulaşmak istiyoruz. Ve az abone olunduğu zaman YouTube algoritmasındaki önemli noktalardan bir tanesi sizi daha az insana ulaştırıyor. Bu açıdan kanala abone olmanız önemli. Sadece kanala mı? Değil. Biliyorsunuz Instagram hesabını da açtık. Oraya da bekliyoruz. Şimdi hadi hep beraber Gent yolculuğuna başlayalım. Şimdi Gent'e gelir gelmez valizleri otele attık. Nereye geldik? Waffle'cıya. Şimdi zaten Belçika'da her yerde waffle çok güzel. Biz daha önce geldiğimiz zaman buraya şu arkamda gördüğünüz yerde waffle yemiştik. İnanılmaz da beğenmiştik. Tabii gelmeden biraz araştıralım adı neydi falan baktık. Puanı inanılmaz kötü. Yani şimdi beğenirsek önereceğiz ama mekanın puanı çok kötü. iki buçuk mu iki nokta iki mi ne öyle bir puanı var. Ama yine de merakla deneyeceğiz. Waffle'ı denemeden şeyi göstereyim. Şurada şöyle tatlılar var. Sokaklarda Gent'te hep bunlardan göreceksiniz. Buna Gent burnu diyorlarmış. Tipi de şöyle zaten burnun ucuna doğru benziyor. İçi jöleyle dolu böyle bir tane tatlı.
Waffle'ımızı aldık. Birincisi bunu sıcak sıcak yemek lazım. Biz de tadına baktık. Tadı güzel ama bölgenin en güzeli mi emin değilim. Birazcık daha denemek lazım. Ondan sonra yorum yapmak lazım. Ha şeyi de söyleyeyim, sade yiyoruz. Niye? Biz Türkiye'de alıştık da böyle on çeşit üzerine malzeme falan koyuyoruz. Ya bunun olayı normalde bu bir hamur işi. Dolayısıyla tadına varıyor olmanız lazım. O yüzden hatta sıcak ve sade yeniyor burada. Ha sade yemeyeceğim diyorsanız da bir tane falan malzeme koyun ki tadı bozulmasın. Bakalım sıcakken biz tüketelim. Çok da şey yapmayalım. Bulunduğum caddedeki dükkanların isimlerine bakarsanız hemen arkamda Emirdağ Köftecisi ve Dünya Dekor var. Sonra ileriye doğru bakınca Kerman Kardeşler, Koparan Market, Özkonyalılar Restoran, Urfa Restoran, Dünya Perde gibi devam ediyor. Hepsi Türk restoranı, Türk işletmesi. Peki neredeyiz biz? Türkiye'nin hangi noktasındayız? Hiçbir noktasında değiliz. Belçika'nın Gent'indeyiz hala da. Burası nasıl bu hale gelmiş peki? Size Kötü Ahmet'in hikayesini anlatayım. Hikayeyi anlatmak için bir arka sokağa geldik. Kötü Ahmet bin dokuz yüz altmışlarda Afyon Emirdağ ilçesinde yaşayan bir kişi. Belçika işçi alımına başladığı zaman buraya göç ediyor, Gent'e yerleşiyor ve Gent'te çalışmaya başlıyor. Bakıyor ki burada hayat farklı, köyüne dönüyor. Arkadaşlarını, akrabalarını tek tek ikna etmeye çalışıyor. Gelin, Belçika'da başka bir hayat var, ben de size yardımcı olurum, yapamazsanız dönersiniz gibi ikna etme çabalarına devam ediyor ve sonrasında önce birkaç kişi, sonra onlarcası ve yüzlercesi ikna olup Emirdağ'dan buraya göç ediyor. Günümüzdeki hali ne? Yaklaşık kentin iki yüz elli bin nüfusu var ve burada kırk binden fazla Emirdağlı yaşadığı düşünülüyor. Benzer bir durum Brüksel'de de var. Öyle ki Emirdağ'a yakın olan Eskişehir'den direkt Brüksel'e uçuşlar var. Yaz aylarında normalde on beş bin olan Emirdağ nüfusu yüz elli bini buluyormuş. Hatta şöyle bir şey söylenir. Gent'teki birçok insan Türkiye'nin başkentinin Emirdağ olduğuna inanıyor. Şimdi Google'a Gent yazıp aratırsanız karşınıza üç tane kulenin olduğu bir şehir çıkacak. Kuleleriyle meşhur, kuleleriyle güzel bir şehir burası. Onlardan bir tanesi arkamda. Gent Çan Kulesi diye geçiyor. Yaklaşık doksan beş metre yüksekliğindeymiş. Zaten bu da Gent'in en yüksek yapısı olması anlamına geliyor. Şimdi tabii çok güzel bir kule ama benim ilgimi çeken kısım farklı bir kısım nedir? Şimdi tepesine baktığınız zaman bronzdan yapılmış bir tane ejderha var. Tabii bakınca çok küçük duruyor da o kadar küçük değilmiş. Yaklaşık beş metre uzunluğunda bir ejderhaymış.
Bu neden ilginç geliyor? Birincisi şehrin koruyucusu olduğuna inanılıyor bu ejderhanın. Ancak geldiği yer daha enteresan. İnanışa göre bu vakti zamanında Ayasofya'dan Latinler tarafından çalınan, yağmalanan bir ejderhaymış. Yani bunun asıl ait olduğu yer bir iddiaya göre Ayasofya'ymış. Hatta oraya da bildiğim kadarıyla Vikingler tarafından gönderilmiş. Yani baya baya dünya turu yapmış ama neredeyse yedi yüz yıldır bu Çan Kulesi'nin tepesinde şehri koruduğuna inanılıyor. Bu arada güzel bir Gent manzarası görmek isterseniz Gent Çan Kulesi'ne de çıkabiliyorsunuz. iki bin yirmi dörtte fiyatı on bir euro. Merdivenlerle de çıkılabiliyor ama birinci kattan sonra isterseniz asansörde kullanabiliyorsunuz.
You wear me down. My actions won't be forgiven. When we first met, a simple text.
Bu ay ikinci ayakkabı parasına Gent'e bileti aldım. O yüzden para yetmedi. Önümüzdeki ay bunu da tamamlayacağım umarım. Tabii şakası bir yana Dulle Griet diye bir yere geldik. Burada lokal bir içecek söylediğiniz zaman ayakkabınızın tekini alıyorlar. Yukarıya doğru çekiyorlar. Akşam ayrılırken geri veriyorlar. Biz de bunu da yapalım dedik. O yüzden ayakkabım yok şu anda. Bir de mekandan da bahsedeyim. Şimdi Dulle Griet aslında şey demekmiş. Kötü kadın. Kötü kadın aslında Orta Çağ'dan kalma bir topun adı. Hemen dışarıdaki meydanda yer alan bir topun adı. Bu top vakti zamanında savaşlarda kullanıldıktan sonra burada sergilenmeye başlıyor. Ama zamanla insanlar içip içip sarhoş olup geceleri topun içine giriyorlar ve orada sızıp uyuyor, uyuyakalıyorlar. O yüzden de hatta en son belediye topun ağzını kapattırıyor. Bu hikayeye böyle anımsatma amacıyla da bu mekanın adına bu topun ismini vermişler.
Gent şehrinin ortasından arkamda gördüğünüz Leie Nehri geçiyor. Daha doğrusu kanalı geçiyor. Bu kanalda burayı ikiye ayırıyor. Bir tarafına Grosse diyorlar bulunduğumuz taraf. Karşı tarafta Korenlei diye geçiyor. Vakti zamanında özellikle Gent ticaretiyle ün salmış olduğu dönemde tekneler buraya yanaşırlarmış. Burada bulunan tüccarların loncalardan, dükkanlarından ürünleri alıp dağıtımlarını yaparlarmış. Tabii o dönemde Gent çok zengin bir şehir olduğu için bu zenginliklerini göstermek istemişler. Hem kuleleriyle hem çok çok güzel inşa edilmiş binalarıyla bunu göstermişler. Ya buraya gelince hangi binaya bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Hele akşam gelirseniz daha da güzel bir görüntü sizi bekliyor. O yüzden geldiğiniz zaman Gent'e, böyle yorulduğunuz zaman, kaçamak yapmak istediğiniz zaman gelinecek nokta burası. Hazır Leie Nehri'nin yanındayken şeyin hikayesini anlatayım. Tarih boyunca tabii nehir sayesinde ticaret yapılıyor. Gent bu kanalla denize, oradan da dış dünyadaki ülkelere ürünlerini ulaştırıyor. Bruges'da da aynı durum geçerli. Onların da bir kanalı var. O da deniz aracılığıyla dünyayla ticaret yapıyor. Birbirlerinden tamamıyla bağımsız. Bruges da o dönemde çok zengin. Çok eskilerden bahsediyorum burada. bin üç yüzlerden bin dört yüzlerden bahsediyorum. Sonra bir şekilde alüvyonlar Bruges'deki kanalı dolduruyor. Doldurduktan sonra Bruges'un denize ulaşımı kopuyor. Çok doğal olarak da ticaret neredeyse duruyor. Ve bir çözüm buluyorlar. Diyorlar ki Bruges'dan Gent'e bir kanal kazarız. Bu sayede Gent'in kanalını kullanarak ticaretimize devam ederiz. Hatta bu kazı çalışmalarına başlıyorlar. Ama Gent halkı da diyor ki eğer bu olursa hazır sen pazardan çıkmışsın, biz daha fazla para kazanıyoruz. Sen bu kanalı kazarsan daha fazla para kazanamayız. Ve buna izin vermemek istiyorlar. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bir yandan Bruges'lular kanal kazmaya başlamışken gündüzleri kanalı kazıyorlar. Akşam olduğu zamansa Gentliler gelip kanalı kapatıyorlar. Böyle birkaç ay mı sürüyor? Hayır. üç yüz elli yıl sürüyor. üç yüz elli yıl boyunca bu kanal mücadelesi devam ediyor. İki tarafta bayağı mücadele ediyor. Kavgalar, hatta neredeyse savaşa varan olaylar oluyor. Neyse ki üç yüz elli yılın sonunda bu sefer Gent'in de bir kanala ihtiyacı olduğu zaman çıkan savaşlar nedeniyle kanal kontrolünü kaybettiği için Bruges'de anlaşıyorlar ve kanal tamamlanıyor. Tamamlanıyor ama hala daha doğal olarak hafızalarda yer edinmiş durumda. İnsanlar bir konu çok uzadığı zaman Bruges kanalı gibi bitmek bilmedi diye bahsediyorlar hala da.
Şimdi Gent'te çok güzel bir festivale geldik. Gent Işık Festivali. İlginçtir, bundan üç yıl önce Gent'e geldiğimiz zaman bilet aldığımız zaman bilmeden Işık Festivali'nin olduğu tarihleri almışız. Ona da katılmıştık. üç yıl sonra tekrar bilet aldık. Yine hiçbir fikrimiz olmadan yine Işık Festivali var. Festival boyunca yaklaşık yedi kilometre boyunca ki şehrin neredeyse her mahallesine giriliyor. Belirli noktalarda sanatçıların yapmış olduğu ışık bazlı özel gösteriler, özel alanlar bulunuyor. Bir rota oluşturulmuş. Bu rotayı geziyorsunuz. Şimdi biz de o rotanın keyfini çıkarmaya çalışacağız.
Little by little you wear me down. Little by little you wear me down. Little by little you wear me.
Bahsettiğim gibi Light Festivali'nde birbirinden farklı noktalarda birbirinden farklı ışık şovlar yapılmış. Bu noktalardan bir tanesinde ise Türk Mahallesi'nde sokaklar boyunca binalar renkli görsellerle, ışıklarla süslenmiş. Işıkların nasıl yapıldığına bakınca yolun sağında solunda her yerde bizim o ilkokulda, lisede kullandığımız tepe gözler var. Bildiğiniz tepe göz koymuşlar. Üzerine şekilli, görselli güzel bir kağıt koymuşlar. Gelenler el işareti vesaire de yapıp eğlenebiliyorlar. Ama ortaya çıkan sonuç bu basit çözümle bence çok güzel olmuş.
Actions won't be forgiven. When we first met, a simple text.
Böyle tabii binlerce insan aynı yöne omuz omuza yürüdüğünüz zaman biraz bize şeyi andırdı böyle sanki zombilerin yürüyüşü gibi kilometrelerce boyunca bütün alanlar böyle.
Belki de festivalin en güzel noktasına geldik. Burada bir tane koridor yapmışlar. Sisler yardımıyla siz koridorda yürüyorken üzerinize bir ışık görseli yapmışlar. Sanki okyanusun dibindesiniz ve gerçekten çok etkileyici. Beraber gireceğiz zaten tekrar. Şimdi öncelikle güzel bir restorana geldik. İçeriye girip çorbalarını deneyeceğiz. Çoğu menüsündeki çoğu çorba vejetaryenmiş. Bir kere şeyi söyleyeyim. Gent'le vejetaryenliğin özel bir ilgisi var. Şu anda Avrupa'da kişi başına en fazla vejetaryen restoran Gent'te bulunuyormuş. Hükümet de insanların vejetaryen ve vegan olmasını bayağı destekliyormuş. Hatta her perşembe bütün devlet kurumlarında sadece vejetaryen ürünler servis ediliyormuş. Yani burası bir nevi veganlığın ve vejetaryenliğin başkenti gibi diyebiliriz. Şimdi burada neler var? Biz iki farklı çorba söyledik. Merve'nin söylediği çorba aslında köri soslu bir çorba. Ben biraz baharatlı olur, ağır olur diye düşündüm. Tadına baktım, bayağı soft, bayağı lezzetli bir ürün. Benim söylediğimde ise böyle içine nachos doğranmış, e, sebzelerin, kıtır sebzelerin olduğu, içinde kremanın da yer aldığı bir çorba. Benimkinin tadı birazcık daha yemeğe benziyor ama o da çok güzel. Bir kere ikisi de farklı bir tat, ikisi de çok güzel. Şeyi de uyarayım, buraya gelirseniz eğer tabaklar çok büyük. Yani burada böyle büyük tabak alalım demeyin, bu büyük değil öyle söyleyeyim. Orta boy tabak. Yanında da ekmek veriyorlar. Ekmekleri de çok lezzetli. Hatta şurada yanında da böyle bir tereyağı bırakıyorlar. Onunla beraber yiyorsunuz. Mekanın içi bayağı bir de tatlı. Çalışanlar da tatlı. O yüzden tavsiye edilecek yerlerden bir tanesi. Ha, fiyat ne kadar? Çorbaların fiyatları ortalama sekiz euro civarında değişiyor. Rahat rahat bir öğünlük yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şimdi sanayi devrimi olduğu dönemde Gent tekstil konusunda iyi bir noktada. Ama tabii devrimle beraber İngiltere makine kullanmaya başlıyor. Üretimi ele geçiriyor. Dolayısıyla bütün Avrupa gibi Gent geride kalmaya başlıyor. İngiltere rekabet olmasın diye makinelerin ihracatını yasaklıyor. Hatta bu makinelerde çalışan mühendislerin, uzmanların bile ülke dışına çıkışı yasak. Böyle bir ortamda Bovins isimli Gentli bir mühendis İngiltere'de çalışıyor. Diyor ki ben bu makineleri çıkartıp şehrime, Gent'e götürebilirsem her şey değişir. Ama tabii ki bunu yapmanın cezası çok ağır, vatana ihanet. Ona rağmen göze alıyor ve makineyi, bir tane pamuk üretimde kullanılan makineyi otuz iki parçaya ayırıyor. Sabırla adım adım bütün parçaları Gent'e getirmeye başarıyor. Ve getirdikten sonra da Gent'te bu makineyi kurup üretimde bambaşka bir noktaya taşıyor. Yani aslında o dönemde Bovins'in yaptığı şey Avrupa anakarasında sanayi devrimini başlatıyor. Yani sanayi devrimi Avrupa'da Gent'ten çıkıyor. Zaten bunun bir sonucu olarak o zamanlar elde edilen zenginlik sayesinde gördüğümüz güzel binalar yapılmış. Geldiğimiz mekanın adı Bridge. Tabii önceden rezervasyon yaparak geldik gene. Yıllar önce geldiğimiz zaman bir arkadaşımız tavsiye etmişti. Gelmiştik, bayağı sevmiştik. Yine geldik. Şimdi buranın nesi meşhur? Tencerede midyesi. Zaten aslında Belçika'ya meşhur bir yemeği. Hatta İstanbul'da da yapan yerler var zannedersem. Bizdeki midyeden farkı ne? Birincisi midye dolma gibi içinde pirinç vesaire yok. Burada direkt olarak midyenin etiyle geliyor. Tencerenin içerisinde biz kremalı ve sarımsaklı olanı seçtik. Sarımsak, krema, birazcık yeşillik var ve hafif soğan var. Bu şekilde bir tencerenin içinde. Yanında tabii gene Belçika'nın olmazsa olmazı patates kızartmasıyla servis ediyorlar. Nasıl yeniyor? Buradan midyeleri aldığınız zaman tabii içindekini, etini yani çatalla da çıkartabiliyorsunuz. Ama lokaller bir tane boş midyeyi çıkartıyorlar. Ondan sonra geri kalan midyeyi çatal olarak kullanıp böyle devam ediyorlar.
Lezzeti nasıl ondan da bahsedeyim. Lezzeti bence çok lezzetli. Bu arada hani doymam korkusuyla düşünüyorsanız yanında tereyağı ve ekmek de verebiliyorlar. Onunla beraber de yiyebiliyorsunuz. Bir de içindeki zaten sosu da bayağı çorba gibi. Gayet lezzetli. Mekanın yemeği de lezzetli. Ambiyans da güzel. Gene önerilir. Şehir merkezinde Mokkapon isimli bir waffle'cıya gidecektik. Orası kapalıymış. Gene yakında bulunan Australian diye bir yere geldik. Oranın waffle'ını denedik bu sefer de. Bunu ben beğendim. Ortalamanın üstünde bir waffle. Ya mutlaka tekrar söyleyeceğim. Bu böyle sıcak olunca güzel oluyor. O yüzden zaten videoyu beklemeden gördüğünüz üzere yarısını yemiş oldum. Merve kremalı söyledi. O da sade, o da gayet güzel. Waffle'ın tadını alarak yiyebileceğiniz, keyifle yiyebileceğiniz bir ürün. Şehrin sembollerinden bir tanesi ise Gravensteen Kalesi. Bir kere vakti zamanında şehir kontlar tarafından yönetiliyormuş. Tabii kontlar da halkı korkutabilmek adına, tabii halkın silahı, topu, tüfeği olmadığı için bu tarz kaleler inşa ederlermiş. Bu kaleyi de bin yüzlü yıllarda, bin yüz seksende zannedersem bu yüzden inşa ediyorlar. İnşa ettikten bir süre sonra ise artık kendi özel evleri olarak kullanmaya başlıyorlar. Zaman geçtikçe eskiyor. Önce bir hapishaneye çevriliyor ki orta çağda bir hapishaneyi düşünün. Bolca ne yazık ki işkenceye şahitlik ediyor. O yüzden hatta bugün içinde işkence aletlerinin de sergilendiği bir müze var. Sonrasında ise atıl duruma geçiyor. Hatta bir süre sebze meyvelerin saklandığı bir depo alanı olarak kullanılıyor. Tabii tarihinden bahsettiğim çok güçlü bir kale gerçekten. Ve bir durum haricinde bir sürü kuşatmaya uğramasına rağmen hiçbir zaman ele geçirilemiyor. Peki kim ele geçiriyor? bin dokuz yüz kırklı yıllarda Gent'te yaşayan üniversite öğrencileri bira fiyatlarına zam gelmesini protesto ediyorlar. Sonra bolca bira içtikten sonra kaleye geliyorlar. Kale dediğim gibi o dönemde sebze meyvelerin saklandığı bir depo. Güvenliği bağlıyorlar ve kaleyi ele geçiriyorlar. Kaleyi işgal ediyorlar. Hatta duvarlarını da bira fiyatlarını protesto eden pankartlarla donatıyorlar. Ardından polis de tabii geliyor buraya ama ilk etapta başarılı olamıyor. Buradaki sarhoş öğrenciler meyve sebzelerle polisi geri püskürtüyorlar. Birkaç saat boyunca işgal devam ediyor. İlginçtir tabii ki birkaç saatin sonunda polis geri alıyor kaleyi ve tarihte tek de kez işgal edilmiş bir kale olarak tarihe geçiyor daha doğrusu. Ama hala da Gent'teki öğrenciler o günü anmak adına aynı tarihte ellerinde birayla gelip burayı ziyaret ediyorlar.
Gent'te konaklama önerisi ihtiyacınız varsa bizim kaldığımız otel B and B Centrum diye geçen bir otel. Otelin en güzel yönü tam şehir merkezinde yer alması. Yani şehri gezerken yorulduğunuz anda çok rahat bir şekilde otele dönüp biraz vakit geçirdikten sonra sonra yola devam edebiliyorsunuz. Burada kahvesi vesairesi gayet güzel bir lobisi de var. O yüzden önerebileceğimiz, yani bütçe performans olarak bakarsanız önerebileceğimiz bir otel. Tabii konaklamadan bahsettim, bir de birazcık şehir içindeki ve buraya gelişteki ulaşımdan bahsedeyim. Birincisi İstanbul'dan, daha doğrusu Türkiye'den Bruges için de aynı şey geçerli. Gent'e de direkt uçuş yok. Brüksel'e geliyorsunuz. Brüksel'e geldikten sonra buraya geliyorsunuz. Nasıl geliyorsunuz? Oradan aslında iki tane seçenek var. Flibco'nun otobüsleri var. Daha doğrusu iki tane rotası var bu otobüslerin. Bir tanesi direkt olarak havaalanından otobüse binip Brüj ve Gent'e gidebiliyorsunuz. Şu anda iki saatte bir oluyor otobüsler. İkinci seçenek ise yirmi dakikada bir kalkan otobüsler var. Onlarla Brüksel merkeze gidiyorsunuz. Oradan trenlerle Brüj ve Gent'e gelebiliyorsunuz. Fiyatları iki bin yirmi dört fiyatı yaklaşık yirmi iki euroydu. Bir de şeyi de ekleyeyim. Ne zaman bilet almalısınız? Şimdi uçağın rötarı vesairesini göz önünde bulundurarak çok önceden almak pek mümkün olmuyor. Ama havaalanına indiğiniz zaman direkt online olarak sitesinden, kendi web sitesinden şirketin ürün şey biletleri alabilirsiniz ki alın da zaten. Çünkü kapıya giderseniz bilet bulamama ihtimaliniz var. Hani videonun başında demiştim ya, Gent hayal kırıklığına, kırıklığına mı uğratacak yoksa yine büyüleyecek mi? Çok net söyleyebilirim, büyüledi. Bana göre hatta şaşırtıcı bir şekilde nasıl olmuş da Avrupa'da bu kadar ön plana çıkmamış anlamak mümkün değil. Restoranıyla, eğlencesiyle, sokaklarıyla, mimarisiyle gerçekten gelinmeye, görülmeye değer bir yer. Hatta şeyi de size konuştuk Merve ile. Light Festival'de yedi kilometrelik bir parkur yapmışlar. Yani Old Town'la sınırlı bırakmamışlar. Bütün şehir dolaştırıyorlar. Bence bu özgüvenden geliyor. Çünkü şehrin her sokağı güzel. Her yeri, her mahallesi çok güzel. Gent gerçekten görülmesi gereken yerler listesinde en üst sıralara konulabilecek bir yer ki uzun uzun böyle övdüm. Bence hak eden bir şehir. Teşekkürler bu videoda eşlik ettiğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.